Kaç kişi kanki?
Hemen solumuzda şu an. Dört kişi. Köprü gitti.
Adam silah buldu amına.
Harbi ya. Ya bitirdi kanka beni. Aman.
Ya
Abi nasıl hemen silah bulur bir insan ya?
gevşek ya. Seri rush atak da ölek.
Aynen bura normalde bir oyunda.
Eksi kırk ama.
Kanka ilk yüzde öldün ha, biliyorsun değil mi? Bak hala doksan altı kişi var.
Ee, adam nasıl silah hemen çıkıyor bana çıkmıyor ya.
Şurada.
Enemies ahead!
Nerede görmedim ki.
Karşı, tam karşı, buranın tam karşısı.
Tamam mı?
Düşman görüldü.
I need some rune crystals.
En son o alttaki bak, altta duvarda.
Watch out!
Gördüm. Öldü. Apo arabayı al sen istiyorsan, biz ölüme gidiyoruz Pochinki'ye falan.
No.
No deyip gitti ama.
Her delikanlının
Evlere bak, yukarıdaki evlerde benzin vardır.
bir sonraki yere inşallah düşman olarak denk geliriz Apo.
Okay.
<laughs> Kapılar da kapalı ya. Direkt Pochinki şeye geçiyor. Ha, aşağıdalar.
Aa duyuyorlar. Solun solun solun. Uçarak iniyorlar. Allah cezanı vermesin.
Hep de üç kişi ha. Bunlar ölü. Turki.
He.
Sen yarın dün demedin mi yarın izinliyim diye beşte beşe kadar biz oynamadın mı sen?
He işe gittim. On, onu on geçe aradı ama.
<laughs>
İşe gel dedi kanka kimse yok dedi. Gittim ama. <laughs> Dedim abi yapacağınız işi izinliyim diye beş buçuğa beşe kadar oyun oynadım.
Ay. Video değil kardeşim şu an.
Şimdi de güya yarın izinliyim.
Okay.
İnşallah aramazlar ama. Açmam ama.
<laughs> Telefonu kapat kanka gündüz böyle on ikiye kadar.
Okay.
He.
Help!
Adam var ha. Oo.
Siz de atmıyor ki ama. Niye heyecan yok?
Bizi atıyor kanka, nasıl bizi atmıyor lan?
Yok.
I got supplies.
Lan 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 burayı görüyormuş lan. Lan burada pencere mi varmış, Allah cezanı versin.
Marked a location.
Seviye yeleğim kan oldu. Helal.
Bura gizli, bu bomba senin için kanka.
Of be. Geliyor biri.
Basıyorlar bizi.
Sağ tarafta.
Canı yok. Vur. Çık vur, canı yok. Bir canavar. Tamam. Hadi gidelim. Bitti herhalde bura.
Çok pis uykum geliyor ya.
Var mıydı ya?
Gelmesin gelmesin.
<laughs> Video mu çıkıyor mu?
Ha.
Hatta abi.
Geldim.
Dört dört buçuk saat uyudum amına.
Oo mis, yarın bir uyursun kanka, fena.
Değil mi? Aha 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 aa
Öldük mü ne?
Allah cezanı versin.
aa. Heyecanlı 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 Kadir abi kaldır. Oo.
Kaldıramam vallahi şu an.
Yukarıya çıktım yukarı.
Birini bay, Kadir abiye koş.
Yemez kanka o
Sol geliyor.
Merdivene molotofla gelseydim ben. Bomba geldi. Öldü.
Kadir abi gitti la. Bilerek oradan zıplamasaydım, normal insan gibi merdivenden <laughs> çıksaydın almıştım. Ağaçta bomba sallasana kanka. O arka ağaca
Hmm,
Beyler benzinim bitti, taktik.
İşe biraz daha götürür seni. <laughs> Motor zarar görür ama sıkıntı yok.
Mış.
<laughs> İşedin mi abi?
<laughs> Yok ya, bir kere yolda kaldım da denemedim. Keşke deneseydim. <laughs>
<laughs> Benzin yüzünden mi kaldın abi yolda?
Ama yani benzinli dizel dizel olması denerdim. <laughs>
<laughs>
Nerede lan bu adamlar?
Solda cip varmış.
Artık şunu at. Uzi dön.
Tayfun sen ehliyeti aldın mı?
Ha. Oğlum o. Ehliyeti aldım kanka ben. Normal trafiğe çıkmam için şey öğretiyordu.
Ee,
Aa geldi, buggy geldi.
Araba kullan.
aha geldi. İndi.
Atladı abi.
Oo.
Bir atladı sağda.
Koluma tüküreyim.
Uzi ne alaka lan?
Lan be. Allah Allah, bir nokta gibi gördüm.
Abi sen de bizi yiyorsun ha.
Su gibi geldi ya. Bir bak istersen, bayılmış olabilir orada salak.
Hemen dans ediyorsunuz lan. YouTube Redwon ismini görünce dikkatli çıkacaksın diyorum. Birkaç defa adamlar bilmiyor ya. Ne yapayım? Eşek işte, bilmiyor, görmüyor musun?
Adamına koş kanka. Yaptığın ayıp.
Ağacın orada, ağacın orada. Ha.
Biliyorum biliyorum.
Haydi.
Birincilik aldık ama eksi kırk yedim ama.
Yoktu.
<laughs> Alışıksındır kankim ya.
Tayfun videoda mıydı?